Herkese merhaba arkadaşlar, ben Adnan ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft Survival Games oynuyoruz. Sürbülans adlı haritadayız ve maalesef demek üzere tekrardan CraftRise serverındayız. Beni mutlu etmek, desteklemek için sadece iki saniye videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın gençler. Şuradaki botu almadım, gözüm orada kaldı. Neyse, aldık burayı da şöyle şuradan e, hemen tüyelim. Namusçu. E, bu arkadaşı da kestik güzelce. Bu da onun teammate sanırım. E, onu da kestik. Tamamdır, güzel. E, rakipleri eleyebildiğimiz kadar eleyelim. Hemen şöyle de oyunun başında e, Iron Sword'umu yapayım arkadaşlar. Bugün de bir konudan bahsedeceğim. E, çok can sıkan ve bu benim M C S G zamanından beri e, mücadele ettiğim saçma sapan e, bir konu. E, arkadaşlar ben ban yedim CraftRise'dan. <laughs> Ve bu konuyla ilgili konuşacağım. Şöyle bir durum var. E, işte e, gelecek saçma yorumları az çok tahmin edebiliyorum. Ee, sadece senin videolarını görüyoruz burada. Ee, video dışında ne yaptığını kimse bilemez falan filan. Arkadaşlar kendi hesabımda, hele ki kendi e, main hesabımda hile açacak veya makro açacak kadar gerizekalı değilim ki arkadaşlarımı trollemek dışında şu zamana kadar da asla bir hile kullanıp e, kesinlikle ve katiyen öyle win kasmadım yani. M C S G'de de böyleydi, Badlion'da da böyleydi, Spain P V P'de de böyleydi ki şöyle bir durum var. E, Badlion olsun, M C S G'nin iki bin on dört statsları olsun, Ee, aynı zamanda Spain P V P'de olsun. Bakın Spain P V P bile diyorum. Ben bu serverların hepsinin e, sıralamasına girmiş bir insanım ki bunların kanıtları da eski kanalımda e, var. Gündeme gelirse de e, kanıtlayabilirim yani hepsinin S S'i, video kayıtları falan filan her şeyi duruyor. Benim eskiden komboyu nasıl oynayışım falan filan. Yani her şeyi duruyor arkadaşlar. Benim kimseden bir çekincem e, yok. Ee, şimdi konunun aslına gelecek olursak, e, şöyle bir durum var. Ben CraftRise'dan ban yedim ve niye bu serverda hala oynamakta ısrarcıyım. Başka server yok çünkü <laughs> ve oynamak zorundayız açıkçası. Ee, buradaki arkadaşların tip nasıl? Ben bunu keseyim mi bence? Gel buraya dostum. Ee, adam beni görmedi ve bu arada kaçıyor hala. Reis ya. Tamam. Ee, <laughs> güzel. Aha, Diamond Sword yapacağız. O oyuna bu arada gerçekten hızlı ve güzel başladık. Ee, neyse ben konudan devam edeyim. Ee, CraftRise'da bildiğiniz üzere beni targetlayan, e, benden nefret eden, e, ve paso ne bileyim oynamamı istemeyen, her fırsatta küfür eden insan topluluğu çok fazla ki CraftRise komünitesi benden hep nefret etti şu zamana kadar. Videolarımda da olan biten her şey, e, açık ve net bir şekilde ortada. Bu insanlar beni reportladı, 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 reportladı ve, e, ben de bu işin sonunda ban yedim. Kesinlikle ve katiyen, e, önüme bir kanıt sunulmadan neden ban yediğimi sorduğumda, e, geçiştirilip, e, kesinlikle, e, bana bir kanıt gösterilmedi ve e, Dediğim gibi herhangi bir e, kanıt bana gösterilmedi neyden ban yediğim konusunda ve e, ben forumlarda banımın kalkması için yazı yazdığım zaman, e, ekrana da koyacağım bu arada yazdığım şeyi. E, forumlara yazı yazdığım zaman e, benim kesinlikle e, hiçbir yazdığım şeye doğru düzgün cevap verilmeden bana tek tük ve e, ucu kapalı yanıtlar verildi ve e, tüm destek taleplerim tek konuşmada hepsi teker teker kapandı. E, telefon çaldığında sessiz al, umarım sesi gelmemiştir size. E, ve yani e, çok anlamsız buluyorum açıkçası. Yani neden ban yedim, e, ne sebeple ban yedim, ben yine kendi videomdan mı reportlandım veya e, çekil, çekemeyen e, arkadaşlar mı reportladı her zaman olduğu gibi. Hiçbir e, fikrim yok ve e, banımın da e, kalkmayacağını söylediler. Bu arada bir haftalık ban yedim ve yani bana çok anlamsız geldi açıkçası. Ba- madem ben hileysem beni niye e, kalıcı bir şekilde banlamadınız? Yani bana çok saçma geldi bu ki şöyle bir durum var. Eğer ben hile olsaydım ve kanıtlı bir şekilde ban yemiş olsaydım, e, emin olun arkadaşlar ben sınırsız bir şekilde e, ban yerdim bu serverdan. Ve şöyle bir durum da var, ben e, şey düşünüyorum. Yani resmen ben pisliğine ban yedim. Kesinlikle bir kanıt olmadan ve hiçbir şey sunulmadı yani dediğim gibi kırk defa söyledim biliyorum ama çok sinirliyim bu konuda gerçekten. Ee, durduk yere saçma sapan ban yiyorum. Dispute atıyorum banımın kalkması için. Ee, asla ve katiyen ilgilenmiyorlar. Onun üzerine e, gelip bana saçma sapan şeyler söylüyorlar. Ve yani ben anlam veremiyorum açıkçası ya. Gerçekten anlam veremiyorum. Benim burada e, kaç senedir oynayışım ortada. Ee, kaç senedir bu serverda video çektiğim ortada ki şöyle bir durum var. Ben CraftRise'a, e, CraftRise böyle saçmalamadan önce video çekmeye başlamış bir insanım CraftRise'da ve yani yaptığı şey bu server'ın gerçekten çok büyük e, nankörlük olarak geliyor bana ki e, bence öyle. <laughs> Bence yani bence değil aslında. Kime anlattıysam bu muhabbeti, e, CraftRise'ın Discord'unda bana yardım etmek isteyen arkadaşlar falan filan da oldu. Onlarla da konuştum, anlattım. Zaten beni de e, biliyorlarmış onlar da. Yani onlara da saçma geldi ki bu insanlar tarafsız bakan insanlar. Sonuçta e, arkadaşım değiller. E, videomu almıyorum veya ne bileyim. E, yani benden bir çıkarları yok diyeyim kısacası. Ve yani açıkçası bana çok e, saçma geliyor. Diğer insanlara da saçma geldiği gibi. Yani bundan sonra ne olacak ne bitecek bilmiyorum ama benle uğraşılacağı ve uğraşılmaya devam edileceği, yani uğraşılacağı demeyeyim zaten uğraşıyorlar. Benle uğraşılacağı açık ve net bir şekilde e, ortada yani. Arkadaşlar laga girdi. Ya siz milleti saçma sapan banlamadan önce bir server'ınızın lagıyla ilgilenin ya. Yani gerçekten e, ben bu arada şöyle bir durum var. Önceki videomda size demiştim ya böyle e, şey diye. Bunu burada muhtemelen söylememem gerekiyor. E, ama insanlar Daha doğrusu CraftRise'ın yetkilileri, ona da Katniss atamadım, Golden Apple yedim muhtemelen. CraftRise'ın yetkilileri zaten e, bana ılımlı bakmıyordu ki Discord'daki yetkilileri de aynı şekilde. Orada da e, bana gereksiz bir agresif konuşma durumu söz konusuydu ki. Hadi bunları geçiyorum da yani bakın ben e, Mayıs ayında stats kasmışım o kadar. Tamam, son ayla, son dönemlerde bırakmış olabilirim bunu ama ben o kadar stats kasmışım ve ortada bir emek var. Ve yani bu e, emeği görmezden gelip benim saçma sapan bir ban yemem gerçekten yani hiç hoş e, olmadı. CraftRise'a kırgınım, tamam çok eleştiriyor olabilirim ama bu e, durumu değiştirmiyor. Sonuçta e, şu an elimizde başka server yok ve buradaki tüm P V P kitlesi bu serverda toplanıyor. Yani böyle server'ı yükseltmek adına ne bileyim video çekenler olsun, bu serverda devamlı oynayan insanlar olsun, hep birlikte bence e, bir arada bir şeyler yapmalıyız diye düşünüyorum ki e, ayakta kalabilsin bu server. Ama CraftRise M C S G gibi şu anda kendi sonunu kendisi hazırlıyor ve G G. Ee, lobiye dönüp konuşmaya devam edeceğim. Bildiğiniz üzere böyle e, uçmaya çalıştım, uçamadım neyse. Bildiğiniz üzere böyle e, M C S G'de de çok haksız yere ban muhabbetleri yaşandı. Zaten insanlar e, biliyor eskiler az çok. Ve yani M C S G'nin sonu ne oldu? Bu olaylar e, mahvoldu. E, mahvoldu diyorum. Bu olayların e, suyu çıktı. Daha da arttı. Şu an CraftRise'ın geçtiği yolda yani. E, insanları haksız yere banladılar. E, M C S G ile yine ortak bir yön. E, hileler, makrolar arttı. Yine şu anda CraftRise'da e, bir ilerledikleri bir yön. Ve yani en sonunda ne oldu? Daha iyi olan bir server geldi. Ee, o daha iyi olan server M C S G'nin oyuncularını topladı. Sonra da çıktı gitti. M C S G'de zaten böyle e, battı. Kendi sonunu kendisi hazırladı ve hazin bir sonla kapandı ve bitti gitti yani. Yani CraftRise'da şu anda o yoldan geçiyor. Ben e, çok fazla yorum yapıyorum CraftRise'a, farkındayım ama ben bu işin sonunun böyle olacağını da az çok tahmin ediyordum zaten. Arkadaşıma da söylemiştim buraya. Ve bundan birkaç gün sonra da e, ben ban yedim saçma sapan bir şekilde. Neyse yani e, ben gerçekten bu konuyla ilgili daha fazla konuşmak istemiyorum. Banım açıldığı zaman da video çekmeye devam edeceğim. Çünkü elimde de başka server yok daha önce de dediğim gibi. Neyse arkadaşlar, e, böyle önceki videolara gelen destekler, like'lar ve yorumlardan kaynaklı çok teşekkür ederim. Tüm yorumları teker teker okuyorum ve e, hepsini de yanıtlıyorum diye hatırlıyorum yani. E, aynı zamanda böyle videoyu izleyen herkes arkadaşlar bir like atıp bir de abone olursa gerçekten çok sevinirim. Neyse arkadaşlar, beni teşekkürler video, ben size yorum like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bye bye.
Bir clean fırsatı var şu an.
Abi Cross'im şakasın değil mi yine mi ya?
Arkadaki arkadakinin canı az, Yusuf'un canı az.
Abi
Şiksine mi?
geber ya.
Tamam. Şiksi'ye girmen lazım. Envanterim dolu, sponsor olamıyorum.
Amına Amına koyacağım şimdi ha.
Yarım kalp. Yarım kalp. Ben de ok tutturamıyorum. Git. Of tamam.
Abi yine hile, yine hile, yine hile.
Uzaktan vuruyor. <clears throat>
Şu Allah'ım artık ilgilenin şu serverla ya. Ya gerçekten imdat ya. Heh, geri attı bir de.
Bak.
Allah gerizekalı.
Sola dön, sola dön. Ta- ta- kesme yeri vardı ya.
Dar alanda keseceğim yani.
Hmm.
İzle ve gör.
Gap mi yedi o? Yok.
Kaç canı var? Kaç kalbi eksik?
Altı buçuk. Yedi. Altı kalbi eksik. on dört canı var daha doğrusu. on beş şu an.
Eşitiz kısaca.
Altta kalma avantajı seni bozar. <clears throat>
Yok kanka yok, sektim yok. Çıldıracağım.